Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir böyle tam mevsimine uygun salata tarifiyle karşınızdayım. Hem içerisinde böyle tam mevsim sebzeleri var hem de üzerine çok güzel bir sos hazırlıyorum. O yüzden seveceğinize eminim salata tarifini. İster yemeklerin yanına yapabileceğiniz, isterseniz de tek bir öğün olarak yiyebileceğiniz gerçekten lezzetli ve doyurucu bir salata. Ben bu salatayı bir yerde yedim. Yani tam olarak tarifi bu değildi çünkü tarifini sordum, söylemediler. <laughs> O yüzden ben de içerisine ne koymuşlar diye tahmin ederek bir sos hazırladım. Yani sebzeler zaten belirli. Siz de denerseniz eğer aşağıya yorum bırakırsınız. Başlayalım o zaman. Salata için 3 ayrı sebze kullanacağım. Öncelikle böyle 2 tane kabağım var. Bunları ince ince dilimliyorum. Kabakları olabildiğince ince dilimledim. Karıştırma kabına alıyorum şimdi. Burada da böyle bir tutam semizotum var. Bunları da doğrayacağım şimdi. Çok böyle küçük olmayacak şekilde doğrayacağım bunları. Bu doğradığım semizotlarını da aynı şekilde karıştırma kabına alıyorum. Ve son olarak 4 tane böyle çeri domatesim var. Bunları da kabakla aynı şekilde ince ince dilimleyip karıştırma kabına alacağım. Sebzeleri doğrama işlemimiz bitti. Böyle hepsini karıştırma kabının içerisine aldım. Şimdi bunların üzerine çok güzel bir sos hazırlamaya başlıyorum. Evet, salatamızın sosu için malzemeleri ayırdım. Burada böyle bir 4-5 yemek kaşığı yoğurt var. Şimdi bunun içerisine şöyle 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum öncelikle. Bir tane limon suyu var. Bunu da ekliyorum. Ve hardal koyacağım içerisine. Bunu da böyle 1,5 yemek kaşığı kadar falan olacak şekilde ekliyorum. 1,5 çay kaşığı pul biber. Ve şöyle 1 çay kaşığı da sumak ekleyip karıştıracağım. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum sosu.
Ve lezzetli sosumuz hazır. Şimdi bunu diğer malzemelerle karıştıracağım. Sosu malzemelere karıştırmadan önce tuz eklemeyi unuttuğumu hatırladım. O yüzden şöyle 1,5 çay kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıracağım tekrar. Daha sonrasında da ikisini birleştireceğim. Ve salatamız hazır olmuş olacak. Ve salatamız hazır. Böyle bir servis tabağına aldım. Üzerini de süsledim. Siz de eğer denerseniz salatayı aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun.